Selam ey insanlar alemi ve bilimum alem. Hoş geldin kıymetli Hazirun. RACİ ve Aynalı Baba'nın rehberliğinde kainata, büyük kainata seyahatlerimiz devam ediyor. Sohbet çemberimize yerinizi aldıysanız haftalık mesaj ve yorumumuz neymiş? Kitaptan bir rehberlik alacağız. Bakalım bu hafta hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Anahtar kelimemiz ne olacak? Sizin için uyumluysa üstünüze alının. Sözüm meclisten içeridir. Yok benim durumuma uymuyor diyorsanız bir sohbet olarak dinlemiş olun bizleri. Şimdi bakalım ne olacak, ne çıkacak? Biliyorsunuz adet olduğu üzere ilk gözüme çarpan kelime ya da cümleyi sizler için seçmiş oluyorum. Ve bakalım ne çıkacak? Aa, evet. Şimdi Hikmet Pehlivanı kısmı çıktı. Bakın şurası Hikmet Pehlivanı. Şimdi Hikmet Pehlivanı'nı da alabiliriz. Onun repliğini ben size bir okuyayım. Beni alt edeceğini mi sanıyorsun? Acaba zirzopluğuna mı güveniyorsun? Bilmez misin ki ben seni yenemeyecek durumda olsaydım karşına çıkarılır mıydım? Haydi kes tantanayı, gebermeye hazır ol. Şimdi bu hikmet ile gazabın çatışmasını anlatan sembolik bir sahne. Bugünlerde hikmetle ilgili hakikatin bulunması yolculuğu biliyorsunuz Raci'nin seyahatleri. Bu noktada hikmetli olmak, gazabı yenebiliyor olmak. Demek ki içinde bulunduğumuz bu haftada haftalık yorum olduğuna göre gazapla ilgili, öfkeyle ilgili, öfke kontrolüyle ilgili bazı konulara dikkat etmenizde fayda olabilir. En azından size bu sinyal veriliyor bana kalırsa. Yani bu kitabın rehberliğini kabul ederseniz ve de bu kelimeyi de rehber olarak kabul ederseniz mentor olarak size soracağım soru şu olur. T cetvelinizde hani geçen videoda bahsetmiştik ki T cetveli borçluların sol tarafta, alacakların sağ tarafta olduğu muhasebede, yani eksileriniz sol, artılarınız sağ tarafta diyelim. Böyle bir cetvelde gazap mı daha ağır basıyor sizin için yoksa hikmet mi daha ağır basıyor? Bunlardan hangisi sizde daha yoğun, hangisi sizde daha güçlü? Eğer gazap, öfke içindeyseniz ve öfke kontrolü konusunda sıkıntılarınız varsa ona göre zararlar olacaktır. Hikmet ile davranırsanız ise hikmet nedir? Hikmeti biz böyle daha aklı selim olmak diye yorumlayabiliriz. Düşünerek hareket etmek şeklinde yorumlayabiliriz. Olayları biraz tartıp biçip ona göre davranmak şeklinde. Gazapla hikmet arasındaki en büyük fark, gazapta esasen akıl devre dışı kalır. Daha çok duygular ve o duyguda kötücül, negatif olan öfke duygusu yönlendirir insanı. Hikmette de biraz akıl vardır, plan vardır, düşünme vardır, kıyaslama vardır. Yani şöyle bir tartma, muhakeme vardır. O yüzden içinizdeki gazap pehlivanı ve hikmet pehlivanı arasındaki kavgada Savaşta, işte bu büyük temaşa meydanında, bu büyük er meydanında, bu savaşta gazap pehlivanı mısınız, hikmet pehlivanı mısınız? Ama size gelen cevap, sizinle uyuşan kelime hikmet. Yani böyle arkadaşların daha kazançlı olacağı, ben dahil, bir hafta. Hikmet bizim için bu haftanın anahtar kelimesi. Size sorum da içinizdeki bu savaşta gazap mı, hikmet mi daha güçlü, gazap mı daha önde, hikmet mi daha önde? Sizin hikmetli davranma, hakikatli, işin içinde akıl ve olan yola tercih etmeniz konusunda hangi gayretleri sarf ediyorsunuz ya da yeteri kadar gayret sarf ediyor musunuz? Evet sevgili Hazirun, bu haftaki sorum da bu oldu. Hikmet bizim için anahtar kelime oldu. İçinizdeki er meydanında Hikmet Pehlivanı ne alemde, onu besliyor musunuz, güçlendiriyor musunuz? Bunun farkında mısınız? Sohbet çemberimizde yine bekliyorum. Sohbetle kalın, ruhunuzla kalın.